Merhaba ve hoş geldiniz. Bu bölümde, ünlü yazar Maksim Gorki'nin Ayaktakımı Arasında adlı eserini ele alacağız. Gorki, Rus edebiyatının önde gelen yazarlarından biridir ve eserleriyle toplumsal adaletsizlikleri ve işçi sınıfının yaşamını anlatır. Hemen kitabın özetiyle başlayalım. Ayaktakımı Arasında, Maksim Gorki'nin en ünlü eserlerinden biridir. Kitap, toplumsal adaletsizliklere ve yoksulluğa maruz kalan işçi sınıfının yaşamını anlatır. Ayaktakımı Arasında, yoksul bir Rus mahallesinde geçen olayları ve karakterlerin hayatlarını ele alır. Ayaktakımı Arasında, Gorki'nin sert bir gerçekçilikle yazdığı bir eserdir. Kitap, işçi sınıfının zorluklarını, yoksulluğu ve toplumsal adaletsizlikleri cesur bir şekilde eleştirir. Gorki, okuyuculara Rus toplumunun alt kesimlerinde yaşayan insanların hayatına bir pencere açar. Kitapta, farklı karakterlerin hikayeleri anlatılır. Roman, işçi sınıfı ve fakir mahallelerin karmaşık ilişkilerini, umutlarını ve hayal kırıklıklarını yansıtır. Gorki, karakterlerin iç dünyalarını derinlemesine keşfederken, okuyuculara toplumsal adaletsizliklere karşı duyarlılık ve empati geliştirme fırsatı sunar. Ayaktakımı Arasında, Gorki'nin canlı anlatımı ve karakterlerin gerçekçi betimlemeleriyle öne çıkar. Yazar, yoksulluğun ve toplumsal adaletsizliğin etkilerini samimi bir şekilde anlatır. Kitap, okuyucuları düşünmeye, empati kurmaya ve sosyal eşitsizliklerin farkında olmaya teşvik eder. Eğer toplumsal adaletsizlikler, işçi sınıfının yaşamı ve insanlık hali üzerine düşünmek istiyorsanız, Ayaktakımı Arasında, yi mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Maksim Gorki'nin sert ve gerçekçi anlatımı, okurları sarsıcı bir yolculuğa çıkaracak ve toplumsal meselelere duyarlılık geliştirmelerine yardımcı olacaktır.